Hoş geldin iki gözüm. Hoş geldin. Anne kokulu nergizlerle gelmişsin dostuna. Ha canım, bahardır, jiyandır getirdiğin halbuki, bilesin. Dicle gibi akarken ayışığı Cudi'nin zirvesinde, Kesk û sor û zer'e bürünür ya Slopya. Bir gece vakti duvarları her biji yazılı sokaklarında gizlice dokunurken sevgilinin saçlarına, Mem û Zîn gibi kokar ya Botan. İşte öylece girdin koynuna başkentin soğuk ve ıssız gecelerine. Memleket kokularını ve Nevroz coşkusunu tam da Kızılay'ın göbeğine bırakarak ve keklik seslerini karıştırarak düz ovaya. İşte, işte öylece getirdin dostuna buram buram anne kokan memleket baharlarını. He gözüm, he gözüm, ne zaman karlar yağsa memleket sevdalı göz pınarlarıma, yağmur olur, güneş olur, gökkuşağı olur süzülürsün yanaklarımdan. Ne zaman fırtınalar kopsa çorak bedenimde, aşk olur, sevda olur, can olur yüreğime uzattığım dost elin. İşte, işte geldim yine acılarımı sırtlayarak, yüklenerek kilometreler ötesinden yalnızlığımı. De gözüm, senin nedir halin, ahvalin? Nergisler mi açmış memleket topraklarına? Yeşerdi mi dağlarımıza ektiğimiz düşlerimiz? Barış da gelir mi dersin o bu mukaddes coğrafyaya? Nergis kokusu sarmışken her dört parçayı birden, güvercinlerde uçurur muyuz bir kez daha? Vere mola vere. Aldırma sen Ankara'nın ayazını. Mezopotamya gibidir yüreğim. Ne soğuklar işler, ne de yangınlar. Her dem sevda yüklüdür bulutları. Her dem çocuk gülüşü yağmurlar yağar bu sevdalar ülkesine. Hecan, ne gariptir ki ne ölümler bitirdi bu sevdayı, ne işkenceler, ne de zulüm, bilirsin. Dedim ya, Mezopotamya gibidir yüreğim. Ağıtlar yaksa da dağlarımız, ardında jiyanla dalga geçesi bir zerafet yatar penceremden dışarı.
Aldırma sen keki, aldırma sen keki. Eksik etme tek kişilik gösteri gibi oynadığım hayat sahnemden gülüşlerimi. Varsın, varsın stand-up desinler. Sen anlat bana insanlarından hadisleri. Can, hecan, Kimden getirdin selamları?
Hecan!
Hele söyle, söyle bana.
Dosttan, yürekten.
Nasıldır Silopya? Nasıldır heval-ü ciran? Gül-ü susun, rehan-ı beybin. Girga amu, taxa zaxu, taxa zira, dehla qadu. Nanu sirik, Bersisu Ali Hems, hele bir anlat bana. Hele bir anlat bana keke. Ne iyi ettin de geldin keke. Ey keke. Tu bi xêr hatî keke. Ser her du çavê min hatî keke. Hoş geldin. Hoş geldin sevgili üstadım Dündar Sansur. Hoş geldin. Hoş geldin balamın. Hoş geldin can. Hoş geldin.